İyi akşamlar değerli izleyiciler. Günün bazı önemli haber başlıklarını hızlı bir şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu tarz haberlerin devamı için takipte kalmayı ihmal etmeyin. Asgari ücretin ne kadar olacağı büyük tartışma konusu. Kimisi 7500 TL diyor, kimisi 9000 TL diyor. Cumhuriyet Halk Partisi ise asgari ücrete ilişkin teklifini açıkladı. KRT televizyonunda Elif Doğan Şentürk'ün sorularını yanıtlayan CHP Genel Başkan Yardımcısı ve Ankara Milletvekili Bülent Kuşoğlu, partisinin asgari ücret talebinin 10.000 TL olduğunu söyledi. 10.000'i geçmesi lazım, bu kadar. 10.000'in altında olmaması lazım. Evet, CHP 10.000 lira olsun diyor asgari ücret. Peki küçük esnaf bunu karşılayabilir mi? Birçok işletme bunu karşılayabilir mi? Karşılayamaz. Bunun üzerine sigortayı falan da eklediğiniz zaman zaten büyük bir masraf ortaya çıkacak. 10 kişi çalıştırıyorsa 5'e düşürecek. 5 kişi çalıştırıyorsa 2'ye düşürecek. 2 kişi çalıştırıyorsa 1'e düşürecek. 1 kişi çalıştırıyorsa işten atacak. Bunu göreceğiz yani. 10.000 TL'yi birçok esnafın ödeme imkanı olamaz. Peki asgari ücretle çalışan bu maaşı hak ediyor mu? Enflasyona baktığınız zaman hak ediyor. O yüzden enflasyonun düşürülmesi, hayat pahalılığının azaltılması en mantıklı, en doğru olan şey. Ama baktığımız zaman enflasyon durmadığı için maaş da artacak. Maaş artınca bu sefer sizin alacağınız şekerin fiyatı artacak, yoğurdun fiyatı artacak, etin fiyatı artacak. Bunlar yerinde kalmayacak ki. Başka bir haber. İlaç ve sağlık malzemesi dolandırıcılığında 50 şüpheli yakalanmış. Hastanelerdeki ilaç ve sağlık malzemelerini satarak dolandırıcılık yapıyormuş bu kişiler. Ülke genelindeki devlet hastanelerinden kaçırdıkları çok sayıda malzemeyi suç örgütlerine kazandırarak yabancı uyruklu kişilere sattıkları belirlenmiş. Toplamda 50 kişi bu konuyla ilgili gözaltında. Başka bir haber, evcil hayvanlarımızla, dostlarımızla, hayvan dostlarımızla ilgili. Bodrum Belediyesi sokak hayvanları için Bahçeyaka mevkinde bulunan Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'ne bağlı alanda mama üretim tesisi kurdu. Evet, güzel bir haber. Keşke diğer belediyeler de buna örnek alsa, bu tarz tesisler kursa. Adana'dan da yine dikkat çeken bir haber var. Hayvansever bir hanımefendi komşusu tarafından darp ediliyor. Yaralanan köpekleri kendi imkanlarıyla tedavi ettirip sahiplendiren Derya Tunçgöğüs isimli bir vatandaş havlama sesinden rahatsız olan komşusunun saldırısına uğradı. Olay Adana Seyhan'da meydana geldi. Darp raporu alıp şikayetçi olan Tunçgöğüs, omurilik zedelenmesi oluştu. Bunu yapan kişi başka zaman köpeklerime de zarar verebilir. Bu saldırının altında hayvan düşmanlığı var diyerek isyan etti. Başka bir haber Saadet Partisi ile ilgili. Temel Karamollaoğlu'nun karşısına genel başkan adayı olarak çıkan Mete Gündoğan adaylıktan çekildi. Açıkçası Saadet Partisi seçimde büyük bir oranda çökmüş bir parti olarak karşımıza çıkacak. Hiç darılıp gücenmesinler. Fatih Erbakan Yeniden Refah Partisi'ni kurduğu günden bu yana Saadet Partisi tabanının büyük bir bölümü Yeniden Refah Partisi'ne geçmiş durumda.
AKP'nin milli görüşçü seçmeni de yeniden Refah Partisi'ne geçmiş durumda ama bunu televizyon kanalları, gazeteler göstermiyor. 300 bini geçti yeniden Refah Partisi'nin üye sayısı. Seçimde de bakın göreceksiniz. Saadet Partisi yeniden Refah Partisi'nin çok çok gerisinde oy almış bir parti olacak. Yani yoksa Mete Bey genel başkan olmuş, Temel Bey genel başkan olmuş, milli görüş seçmenin artık hiçbir şekilde umurunda değil. İster darılsınlar gücensinler, seçimde bu dediğim çıkacak, göreceksiniz. Başka bir haber, AKP'ye yakınlığıyla bilinen Akit Gazetesi Ankara temsilcisi Hacı Yakışıklı, Ahmet Eşref Fakıbaba'nın AKP'den istifasının ardından Şanlıurfa'da bir AKP milletvekilinin daha istifa etme noktasında olduğunu belirtiyor. Aynı şekilde Halk TV'de İsmail Küçükkaya'nın programında da dikkat çeken iddialar gündeme getirildi. İşte AKP'den başka bir ismin daha istifa edip İyi Parti'ye geçeceği öne sürüldü. Hatta muhalefete yakın haber sitelerine baktığınız zaman AKP'den çok sayıda vekilin istifa ederek İyi Parti'ye ve CHP'ye geçeceğini belirtiyorlar. Peki iddialar doğru olabilir mi? Olabilir. Ancak bu istifaların hiçbiri AKP'ye zarar vermez. Bu isimlerin büyük bir bölümü Erdoğan tarafından tekrar aday gösterilmeyecek, üstü çizilmiş kişilerdir. Bu kişileri muhalefet alır da zaten aday gösterirse muhalefete gerçekten yazıklar olsun. Siz EYT meselesinde İyi Parti olarak, CHP olarak teklif vermişsiniz. Bu adamlar sizin teklifinizi reddetmiş. Sansür yasasında bu adamlar evet oyu vermiş. Gelin şu KYK borçlarını silelim diye önerilerde bulunmuşsunuz. Bunlar sizin teklifinize red oyu vermiş. Toplumun yararına, vatandaşın yararına, milletin yararına ne şekilde kanun teklifi verirseniz verin, bu adamlar sizin tekliflerinizi reddetmiş. Üstelik 20 sene boyunca AKP saflarında saf tutmuşlar. Siz şimdi bu adamları alıp İyi Parti'den Cumhuriyet Halk Partisi'ne tekrar aday gösterip milletin karşısına çıkarırsanız sizlere yazıklar olsun. Ya siz aday bulamıyorsanız ben aday olmaya hazırım diyorum. İyi Parti'ye sesleniyorum. Siz madem ki yeni AKP olacaktınız, AKP'den bu insanları alıp listelerinizden aday gösterecektiniz. Niye parti kurdunuz ki siz? MHP'den ayrılıp niçin parti kurdunuz? Cumhur İttifakı'na katılaydınız. Bu kişiler eğer yer değiştirecekse, yarın başka bir akım yükselişe geçerse oraya geçmeyecekleri ne malum? Açık ve net söylüyorum. AKP'den Süleyman Soylu hariç kim istifa ederse etsin AKP'ye hiçbir şekilde zarar vermez. Çünkü Süleyman Soylu haricinde AKP'de tabanı olan, desteği olan kimse yok. Süleyman Soylu'nun haricinde AKP'den kim ayrılırsa ayrılsın yeri anında doldurulur. AKP bir lider partisi. Bunu İyi Parti'nin de Cumhuriyet Halk Partisi'nin anlaması gerekir. Bugün milletvekili koltuğunda oturan birçok kişi AKP'de Erdoğan sayesinde o meclise girmiş kişilerdir ya. Vatandaş Erdoğan için oy veriyor, bu adamlar için oy vermiyor ki. Şimdi birileri diyecek ki Eşref Fakıbaba işte bölgesinde sevilen değerli bir isimdi. 20 sene mi bekledi ayrılmak için?
Diyecekler ki önceden Saadet Partisi'ndeydi, sonradan AKP'ye geçti. Geçti, eleştirmeye başladıysa ayrılaydı. Seçime 8 ay kala mı ayrılmak hakkına geldi? O yüzden şu dakikadan sonra seçime 8 ay kalmışken AKP'den her kim istifa ederse etsin ne AKP'ye zarar verir ne sarayı sallar. Ama Halk TV'ye baksak sarayı sallayacak istifalar geliyor. Tele1'e baksak AKP'yi bitirecek istifalar geliyor. Ya AKP bu istifalarla bitecek olsaydı Ali Babacan istifa ettiğinde, Davutoğlu istifa ettiğinde biterdi. Abdüllatif Şener istifa ettiğinde biterdi. Abdüllatif Şener gitti siyasi parti kurdu. Türkiye Partisi adıyla. Partisi barajın dibini boyladığı yetmezmiş gibi Sivas'tan bağımsız milletvekili adayı oldu. Buna rağmen kazanamadı ya, kendi hemşerileri bile oy vermedi. Siz gittiniz Abdüllatif Şener'i Konya'dan birinci sıradan milletvekili adayı gösterdiniz. Siz AKP'nin artıklarıyla, Cumhur İttifakı'nın artıklarıyla siyaset yapacaksanız siyaset yapmayın. Muhalefetin en büyük düştüğü hata da bu. Siz akıllı olsanız, gerçekten siyaset yapmayı bilecek insanlar olsanız AKP'den istifa edenleri bir dönem aday göstermezsiniz. Samimiyet testi yaparsınız. Şu an aranıza her kim katılırsa katılsın, eğer gerçekten seçmeninize saygınız varsa bu dönem aday göstermezsiniz. Bu adamların tamamı sizin kanun tekliflerinize hayır oyu verdi. Hayır. Ama sizin zerre siyaset umrunuzda değil. Zerre millet umrunuzda değil. AKP'den 2 kişi, 5 kişi, 10 kişi alınca AKP'nin biteceğini sanıyorlar. Allah size akıl fikir versin. Daha başka bir şey demiyorum.